Akdeniz bölgesindeki orman yangınlarına maalesef yeni bir yangın daha eklendi. Isparta'nın Sütçüler ilçesine bağlı Çandır köyünde ormanlık alanda yeni bir yangın daha çıktı. Yangın henüz belirlenemeyen bir sebeple çıktı ve kuvvetli rüzgar maalesef ki yangının büyümesine yol açtı. Vatandaşlardan gelen ihbar üzerine orman ekipleri hemen bölgeye sevk edildi ve yangına karadan müdahale kısa sürede başladı. Ayrıca yangına havadan da müdahale ediliyor. Sütçüler yangınına an itibariyle iki uçak, iki helikopter, çok sayıda arazöz ve itfaiye aracı ve iki yüzün üzerinde personelle müdahale devam ediyor. Çandır köyünde çıkan yangın Kral Yolu üzerinde bulunan Yazılı Kanyon Tabiat Parkı'nın kuzeyinde başladı ve yangın Yazılı Kanyon Tabiat Parkı'nın da oldukça etkilediğini söyleyebiliriz. Biraz önce de belirttim, burada etkili bir rüzgar söz konusu. Çok sayıda orman ekibinin yangına karadan ve havadan müdahalesi sürüyor ancak alevler yerleşim yerlerini de tehdit ediyor. Çandır Köyü bu anlamda ilk olarak boşaltılan köy oldu. Köy sakinleri bölgeden tahliye edildi. Tabii hayvancılıkla geçinen köy halkı büyük ve küçükbaş hayvanlarıyla birlikte evlerini terk etmek durumunda kaldılar. Buraya yakın birkaç köyün daha tahliye edildiği bilgisini de aldık. Onu da aktaralım. Yangına çok sayıda orman ekiplerinin müdahale ettiğini söylemiştik. Ayrıca söndürme çalışmalarına Eğirdir Dağ Komando Okulu'ndan askeri personel de dahil oldu. Yine komandolar yangın söndürme çalışmalarına yardımcı olmaya devam ediyorlar. Bölge halkının, gençlerinin de oldukça özverili olduğunu söyleyelim. Zira buraya elini adeta tırmığı alan orman ekiplerine yardımı sürdürüyor. Şu anda da gördüğünüz gibi müdahale devam ediyor. Bölge oldukça sarp bir arazi olduğunu da söyleyelim. Söndürme çalışmaları bu anlamda da güçlükle devam ediyor. Şu anda gördüğünüz gibi alevlere müdahale söz konusu ve müdahale devam ediyor. Isparta ilinin Sütçüler ilçesine bağlı Çandır köyünde yangın sürüyor ve karadan ve havadan müdahale devam ediyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.